Herkese merhaba, mutlu pazarlar sevgili izleyiciler. Evet, pazar gününe geldik. Geçen hafta ayrıydık ama bu hafta yine astrolog Esin Kısakol'la birlikteyiz. Merhaba, hoş geldin yayınımıza. İyi pazarlar.
Hoş buldum. Merhaba Ebru'cum. Evet, bir hafta ara verdik. Ee, şimdi kaldığımız yerden hiçbir şey olmamış gibi devam ediyoruz.
Evet, ee, geçtiğimiz ay e, Şubat'ta en son e, bir Başak Dolunay'ı yaşadık. İşte değişimler vardı, planlar vardı. E, bu sefer de Mart'a geldik. İlk yayınımız Mart'ta gerçekleşiyor. Peki Mart geldi, bize neler bekliyor? Mart'ta bu planlarımız ne olacak? Yeni planlar yapmamız gerekiyor mu? E, hepimizin derdi malum ekonomi, geçiniyoruz, geçinemiyoruz. Öyle dertlerimiz var. E, Mart'ta parasal olarak neler göreceğiz? Hayatımızda neler değişecek? Anlatır mısın bize?
Ebru'cum, e, e, birlikte böyle toptan bir Türkiye ile ilgili bir yorum yapmıştık hatırlarsan. Orada da böyle bazı vurgularda bulunmuştum. Özellikle Mayıs ayına kadar para konularında yine bir bolluk bereket var, yine şanslar var. Planınızı yapın, aman para harcamayın, e, takibinde olun diye. Evet, geldi çattı, geçtiğimiz hafta Başak Dolunay'ı yaşadık. Ciddi planlar yapmak gereken bir zamandı. Artık çoğu kişi çok kararlı gerçekten. Herkesin bardağı taştı maddi anlamda. Ee, ama biliyorsunuz zaten Mart'tan sonra ekonomistler de söylüyor. Astroloji olarak da çok vurguladık. Her şeye çok fazla zam gelecek. Bir durdurulamayan bir durum vardı. Ee, paranın böyle e, aslında e, yükselmesi e, çok e, çok elzem bir şey. Sanki her şey olacak da hani bir şeyler tutuyor gibiydi. Bir dengesizlik vardı. Hatta geçen hafta böyle bir Reels video paylaştınız. Şu anda e, altın ve dolar ne kadar ucuz diye bir e, yorumda bulunmuştu. E, hakikaten böyle dedim ki yani gerçekten astroloji büyük resmi ne kadar güzel gösteriyor bize. Şu anda e, özellikle on bir Mart'tan sonra e, Venüs burç değiştirecek ve e, dolayısıyla yirmi bir Nisan'da Jüpiter ve Uranüs kavuşumu var. İkisi, e, Jüpiter boğada olduğu için parayı anlatıyor ve Venüs'ün de balığa geçmesi ve balıkta yeni ay yaşayacağız ya. Orada böyle on bir Mart'tan sonra agresif bir şekilde tutulamayan şey işte o zaman olacak. Artık hani önüne geçilmesi mümkün olmayan, daha da baskılanamayan bir şeyin hızla yükseleceği. Hatta böyle belki bir abartı şeklinde de olabilir. Çünkü Uranüs her zaman çok ani bir değişiklikle agresifliğini gösterir. Diğer yandan e, bu yükseliş çok çabuk nakite çevrilecek şeyler. Tabii bunlar e, herkes malum bilir, çok e, yatırım tavsiyesi gibi olmasın. Çünkü bu işin uzmanı değiliz ama astroloji göstergeye e, dayanarak söylüyorum.
Bunlar çabuk nakde çevrilecek şeyler. Altın olabilir, dolar olabilir, borsa olabilir, bu tarz yatırımlar. Zaten özellikle şuna dikkat etsinler. on bir Mart'tan sonra bakın neymiş o hızla bir şekilde yükselen. Muhtemelen, e, bu olacak. Ee, özellikle bunlara dikkat etmeleri gerekiyor. Şimdi yükselen burçlara göre nasıl, ne yapmalı, nerede değişim olacak? Şu andaki süreçten de ufacık bir değineceğim. Çünkü özellikle para konuları Mars ve Venüs, e, on bir Ni-, e, on bir Mart'a kadar birlikte ilerleyecek. Yani para konusunda herkes bir şeyler yapma telaşında zaten. Kimisi coinleri kovalıyor, kimisi altın kovalıyor, kimisi, e, başka yatırımların peşinde. Ve dolayısıyla Mart, e, on bir Mart'ta Mars Venüs ayrıldığında işte Venüs balığa geçiyor. Balık olayı zaten tamamen kader olayıdır. Demek ki, e, hayat bizi bir şeye sürüklemeye başlıyor. Zaten yeni ayda bunu hissedeceğiz. Ve yükselen burçlara gelirsek özellikle koç yükselenlerin para evinde olacak zaten. Ama daha çok maaş evlerinde. Çok güzel bir ivme yakalayacaklar. Çok yüksek artışları var. Para, e, ile ilgili çok büyük şansı yakalayacaklar. İlk başta koç burçları, yani yükselen koçlar. E, aynı zamanda şöyle de olabilir. Mesela uzun zamandır bir yatırım yapmak istiyorlar. Bir anda gerçekten bu yatırımı yaparlar ve on bir Nisan'da müthiş bir derecede o yatırımla ilgili artış yaşayabilirler.
Hmm, evet.
Yani bu daha çok çalışan değil de, e, evde olan ya da artık çalışma hayatını bitirmiş yatırımlarla hayatını devam ettiren koçlar için yatırım anlamına gelebilir. Belki ev alabilir, mal alabilir, paraya dönecek, hızlı paraya çevrilecek bir yatırımları çok güzel değer kazanacak. Aa, ama tabii ki bu, bu dönem içerisinde ne yapıyorlar? Onlar geleceğe yatırım yapıyorlar. Daha çok onlar biliyorlar aslında gelecekte neyin, e, ne kadar iyiye gideceğini. Onlar para anlamında bu derece şanslı olacak. Boğalar zaten hani, e, yükselen boğa ve birinci evlerinde Jüpiter var. Onlar kendileri çok değer kazandılar. Bir kere hani, e, iş yerinde, kariyerde büyük bir sıçrama yapma dönemleri onların. Her anlamda her şeyleri, e, değerlenecek. Çalışan, e, boğalar maaş anlamında artabilir, kariyer anlamında yukarıya çıkabilirler. Yani bu paraya muhakkak yansıyacaktır çünkü kariyerin sıçraması. E, çok değerliler. Sadece tek yapmaları gereken şey manipülasyona gelmemeleri, bildiği şeylerden asla şaşmasınlar. Çünkü onları ikna etmek için etrafında, e, çok fazla insan olacak. Ne deriz biz ona? Etrafınızdaki tilkilere dikkat edin. Sizi yanıltabilirler. Ama çalışmayan bir boğa için ne olur?
Evet.
Malı mülkü vardır, vardır, yatırımı vardır, evi, arsası, toprağı vardır ki bu boğalar çok sever bu tarz yatırımı. Sevgili boğalar, e, kesinlikle kimsenin iknasına gelmeyin.
Eğer ki sa-, e, satarsanız on bir, e, Mart'tan sonra, özellikle Nisan'ın yirmi birinde olacak bu kavuşum. E, demek ki o tarihte çok üzülürsünüz. Çünkü gerçekten sizi manipülasyonla bir şeylerinizi sattırmak, almak isteyen insanlar olabilir. O yüzden dikkat. E, ama, e, yani mal, va-, var olan malınıza sahip çıkıp hiçbir şekilde satmayın. Yatırımınız kalsın. Zaten var olan yatırımlarınız inanılmaz kıymetli oldu. Sadece böyle, e, atıyorum belki bir mirasınız var, belki ortak bir şey var, sizi ikna etmeye çalışıyorlar, ucuza kapatmaya çalışıyorlar gibi durumlar olabilir. Şimdi bile size çok yüksek görünüyor olabilir ama emin olun bu yirmi bir Nisan'da çok daha yüksek olduğunu anlayacaksınız. İkizlere gelelim. Sevgili ikizler aslında, e, henüz daha değerli olan şeyi bulmamış, bulamamış gibi. Yani bir değer var, e, ama önüne, e, çıkması için zaman kolluyor gibi. Ama bu süreç onun için nasıl olacak? Özellikle <clears throat> önlerine gelecek. Onlar diyelim bir konuyla uğraşıyorlar. Herhangi bir konuyla uğraşıyorlar. Belki yurt dışı konularıyla uğraşıyorlar. Belki internet konuyla, konularıyla uğraşıyorlar. Belki akademik alanla, kendi bildikleri bir şey için uğraşıyorlardır muhakkak. Ama şuna dikkat etsinler. Bu zaman diliminde özellikle on bir Mart'tan sonra şu an bir şeyle uğraşıyorlar kesin. Önlerine düşen bir şey var. Durmadan gözünün önüne geliyor. Dur-, durmadan önüne çıkıyor. Yani resmen kendini gösteren bir durum var. Ben varım burada. Hani böyle bir şey var. Bu bir iş sektörü olabilir. Bu bir yatırım, e, anlamına gelebilir. Yani kendini onlara açık eden bir durum var ve onlarla alakasız bir konuyken durmadan önlerine çıkan ne, bunu takip etsinler. Çünkü on ikinci ev göremedikleri bir ev. Yani orada çok büyük bir şey var duran ama onlar çok farkında değil. Kendi telaşlarına düşmüş gibiler, iş telaşına düşmüş gibiler. O yüzden kaçırıyor olabilirler bu fırsata, dikkat etsinler. Evet, yengeçlere gelelim.
Evet.
Ee, sevgili yengeçler, siz bu dönem özellikle kredi, a-, alım, satım, borç ne varsa bir toparlayın. Yani mesela, e, unuttuğunuz faturalar olabilir.
Canım, özür dilerim. Aa. Krem çok fazla sürüyorum ya, gözlüğü de takınca gözlüğümü acayip yakmaya başlıyor.
Evet, ne yap?
Şey yapamadım.
Aman, cildine çok
Yani çok fazla dayanamadım, kusura bakma.
Tamam, iyi yaptın. Çok göz altına gelince nemlendirici bile yakıyor o derece.
Evet, devam.
Tamam. Sevgili yenge, yengeçler diye başlıyorum tekrar.
Evet, gelelim yükselen yengeçlere. Sizin için konu tam da böyle hani bu dönem bir şeyler için, bir şeyleri plana sokmak için işte borçlar, krediler, alacaklar, verecekler, bunları düzenlemek gerekiyor. Kiminin alacağı olabilir. Bu dönem bu alacaklarınız neyse toparlamaya çalışın. Çünkü verilecek, yani hani e, orada bir geliş var. Özellikle sosyal çevre, dostlar, arkadaşlar, aile, kimse alacağınızı toplama zamanı. Bunu almanız lazım. Aynı zamanda işte krediniz var, borçlarınız var, borçları yapılandıracaksınız. Her yengeçler şu anda para konularında hani bir, bir koşturma içerisindeler. Geçmişte vergileri vardır, onları yapılandırıyorlardır. Ya da belki de mal alacaklardır, bunu kolluyorlardır, yatırım yapacaktır, bunu kolluyordur. Bunu yapın. Çünkü bunu yapmazsanız daha sonrasında o orası çok büyük bela açabilir başınıza. Her şey bir anda, atıyorum verginizdir mesela. Hop vergiler bir anda her şey artınca sizin var olan borcunuz da katlanır. Yani böyle riskleri de var. Güzel tarafı da nedir? Bir mal alacaksınızdır, bir yatırım yapacaksınızdır. Ne alacaksanız şimdi alın. Zaten farkındaysan piyasa öyle oldu. Aman hemen şunu alalım, zaten ertesi gün fiyatı artacak moduna girdik. İşte çok bir kıl e, zamandan geçiyoruz. Özellikle tutulma mevsimi açıldı ve önümüzdeki ay tutulması özellikle ortalığın içerinin karışacağını gösteriyor. E karışacak çünkü böyle şeyler bir anda olunca herkes gerçekten çok büyük şaşkınlık içerisinde. Ah keşke şunu kapatsaydım, ah, ah keşke bunu e, alsaydım diyecek ve bunların daha çoğu yengeç olacak gibi. O yüzden de borç alacak, banka, kredi, kredi çekecekseniz kredi çekin. Geleceğiniz için krediye yatırım yapmanız gerekiyorsa, yani bir şey almanız gerekiyorsa bunu da yapın. Zaten şimdi böyle hani T L ile borçlanmak o kadar e, iyi bir hale geldi ki hani ihtiyacımız olmadan gidip kredi çekesimiz var. Böyle bir moda sokulduk aslında. Yengeçler için de böyle, özellikle bu konulara çok dikkat etsinler. Sürpriz gelişmeler yaşayacaklar onlar da yirmi bir Nisan'da. Ah iyi ki yapmıştım, ah iyi ki almışım, geleceğim için çok iyi bir yatırım yaptım de, e, demeye gelecek yani. O yüzden de e, bunu vurgulamak istedim yengeçler için. Gelelim aslanlara. Sev, e, sevgili aslanlar için de e, bu daha çok e, kariyere çok yarayacak. Yani kariyerde parlama, ünlenme anlamına da gelecek. Diğer yandan e, işbirliklerine açık olması lazım bu dönemde. Yani sizinle birlikte iş yapmak isteyen olabilir. Bu ortaklık gibi demiyorum. Birlikte işbirliği yapacağınız insanlar, size teklifler geliyordur ya da siz eğer biriyle inanıyorsanız ki evet ben bu kişiyle işbirliği yaparsam iyi bir yerlere geleceğim. Herhangi bir şekilde farklı bir bakış açısı vardır ya da farklı bir yön verecektir. Bu dönem en doğru bir dönem. Ee, hemen işbirliklerinizi yapın. Sizin söylemeniz gerekiyorsa siz söyleyin. Oturup beklemeyin. Yani birinden gelmesini beklemek e, çok saçma olur. Belki haritanızda e, daha çok sizin gitmeniz gerekiyordur mesela.
Ama aynı zamanda bu işbirlikleri sizin bir anda böyle bir ivme yakalamanızı sağlayacak. Yani kariyerde bir anda bir sıçrama yaşatacak. Özellikle yirmi bir Nisan'da. yirmi bir derece, yirmi iki derece böyle yan yana gidecek bir uzun zaman. Nisan ayı bu anlamda bir bereket katacak. O yüzden de, e, burayı çok iyi kollayın. E, yeni başlamış olduğunuz bir kariyer bile olsa bu size çok iyi gelecek. Ama diğer yandan işte bir i-, ilişki teklifi, bir evlilik teklifi, bir hayat yönünün değişmesi, bir anda bir ilişkinin iyi bir şeye dönmesi gibi anlama da gelebilir. Çünkü gençler var işte hani onlar bu şekilde belki henüz kariyer hayatında değillerdir ama hayatlarının aşkını bulurlar ya da evlenecek birisi çıkar. Aynı düzlemde de gidebilir. Hem işinizde hem evlilik teklifi yolunda aynı düzleme bir şeyde gelmiş olabilirsiniz.
Böylesi çok daha güzel. Umarız öyle olur.
Evet, ballı kaymaklı olur. Çünkü Satürn sekizinci evde. Evet, bir şekilde sizi para konusunda para harcatacak, para gidecek, bir şeyler olacak ama şunu da unutmayın. sekizinci evinizde Satürn Balık burcunda, siz ne kadar para harcarsanız harcayın o para size kat kat gelecek. Yani tutmak, e, şu anda tedirgin, e, aslanlar. Hani var olan parayı harcarsam, e, ne olur? Çünkü aslan da parayı çok sever. E, yatırım yap, ya, yani yapmadan tutma, tutmayı ister ama şu anda onun harcama zamanı. Zaten ister istemez o para gidiyordur onlarda. Tutma ihtimali de yok.
Evet.
Biraz gönüllü olun, çok daha iyisi gelecek. Sevgili Başaklara gelelim. Onlar için de, e, durum, e, dokuzuncu evde. Tabii bu yurt dışı ile ilgili, belki yurt dışı ile bağlantılı işler istediniz. Bir yerlere müracaat ettiniz. Evet, orada bir fırsat var. Kapılarınız açık. Zorlamaya devam edin. İş konularını düzene sokmaya çalışıyoruz zaten şu anda Başaklar. İş değiştirmek istiyorsanız hiç beklemeyin.
Hı hı.
Değiştirin çünkü eğer ki hastalandıysanız, sağlığınız bozulduysa artık demek ki o iş yerinde olmamanız gerekli. Ama diğer yandan <clears throat> hem işleri düzene sokup diğer tar-, diğer yandan hani yurt dışı bağlantılı bir işler yapmak isteyen, akademik alanda bir şeyler yapmak isteyen varsa vazgeçmesin. Bu günlük hayatını, her şeyini plana soksun. Sağlık konularıyla ilgili biraz çaba sarf etsin. Hani sağlığına da dikkat etsin. İki alan için koşturması gerekecek. Tabii bu yurt dışına yerleşmek isteyenler de olabilir. Böyle bir, böyle de çalışabilir. Bu eğer böyle bir planınız varsa Nisan'da olumlu cevap alacaksınız. Yani yurt dışı, e, çıkışınız olma ihtimali neredeyse yüzde seksen beş, hani, e, haritanızda çok böyle, e, o evinizde kötü bir gezegen yoksa bu anlamı, e, verecek sevgili Başaklar için. Terazilere gelelim. Esas ballı kaymak onlarda çünkü sekizinci evlerinde.
Yani para evinde e, birleşecek Jüpiter'le Uranüs. Bu miras alanı, bu bir anda bir mirasın gelmesi de olabilir. Ama aynı zamanda e, yatırım yapmış mesela diyelim terazi. Çünkü yatırım evinde boğa var. Sağlam yatırımları sever teraziler. Daha garanti yatırımları sever. E, neye yatırdıklarını bilmiyorum. Bir yükselen terazi acaba neye para yatırıyor? Çünkü e, bir anda yükselecek. Ama bir anda yükseldiğinde sakın hemen bozmayın ya da hemen neyse paraya çevirmeyin. Biraz bekleyin. Nisan, Nisan yirmi, yirmi bir oralarda daha da e, artacak. E, o yüzden de beklemenizde fayda var. E, çünkü hani boğa her zaman bekle der sekizinci evde. Yani bekle, burası artacak anlamına geliyor. E, evet, sevgili teraziler için bu şekilde de olabilir ama diğer taraftan diyelim ki hobileriyle ilgili bir iş yapıyorlar. Onunla koşturuyorlar, onunla çaba sarf ediyorlar. O zaman ne oldu? Hobilerinden çok süper bir anda paralar kazanmaya başlayacaklar anlamını taşıyor.
Hı hı.
Ve e, <clears throat> tabii ki ne ölçüde e, e, getirir bu işle ilgili bağlantılı? Altıncı evlerinde e, Satürn var. E, Satürn e, orada hani vazgeçmeden, hani bir hobiyle uğraşıyordur ama uzun zamandır hala para, paraya nakde çevirmeyi başaramamıştır. Bu tam böyle geçiş dönemi. Tuttunuz bırakmayın çünkü Koç'ta hiçbir şey bırakılmaz peşi. Siz de bırakmayın. Sonuçta burası e, bırakmadığınız şeyin e, nasibini alacaksınız. Çünkü balıkta e, bir yeni ay yaşayacağız. Her şey orada çok kötü gidiyormuş gibiyken iyi de gidebilir. İyiye gidiyormuş gibiyken de kötüye gidebilir. Herkesin haritasındaki e, vicdan ölçüsüne, e, gerçi e, tabii ki o hayata ba- karşı bakışına, insanlara bakışına, bencil olup olmayışına, fedakarlığına, bunlara bakıyor. Tabii kişisel harita yorumlamadığımız için bütün olasılıkları e, o yüzden anlatıyorum. Gelelim akreplere. Şimdi sevgili akrepler burada yedinci evde, yedinci evde oldu mu ne oldu? Süper bir evlilik teklifi. Sonra süper bir e, ortaklık teklifi. Ama akreplerde şu var. Akrepler karşısındaki insanlara bu dönemde hani özellikle uzun zamandır gerçekten çok böyle sıkıntılı, stresli davranıp çok yönetmek istedilerse eğer, bu şöyle de gelişebilir. Pat bir anda eş gitti. Önemsediğiniz insanlar hayatınızdan pat diye çıktı. Böyle de yaşayabilirler. O yüzden onlar yıllık yorumları bir dinleyin. Yani yıllık yorumları dinleseler çok daha iyi anlayacaklar ne olduğunu. Sizin hiçbir şeyi yönetmeden, müdahale etmeden tepkisizce kalmanız lazım. Çünkü şu anda e, evde bir gerginlik havası olabilir akreplerde. Aile hayatında evde bir gerginlik olabilir. Çünkü orada hem Plüto var hem Mars var. Kıyamet kopartma, böyle akrepte tartışma konusunda asla e, şey yapamazsınız. Yani o taşı koydun mu biter. Sadece onlara söyleyeceğim şey, eğer eşinize değer veriyorsanız, evliliğiniz değerliyse evet, eş sizi kolay kolay bırakmaz. Ama bu tutumunuz bir patlama yaratıp tamamen bir ayrılığa dönebilir. Lütfen bu dönemlerde özellikle sessiz sakin, e, kalın.
Dikkatli olun.
Ne kadar kalmayı ba-, ba-, başarırsanız sevdikleriniz o kadar değerli insanlar, size değer verenler hayatınızda kalacak. Sonra çok üzülürsünüz çünkü, e, eşiniz ya da ne bileyim birlikte olduğunuz insanın hiçbir şey yapamayacağı gibi düşünüyorsunuz. Ama onlar çok güçlendi, bunu unutmayın. Sadece, e, hemen olayları yönetmeye kalkmayın da sanki olayın akışında neler oluyormuş gibi, biraz seyirciymiş gibi davranarak ha-, hayatta ilerlemeye çalışın. Çok güzel ortaklık teklifleri olabilir, paralı ortaklar gelebilir. Paralı ortaklar bir anda size siz iş gücü, ben para diyebilir ve zaten hani kariyer anlamında iyi bir ivme yakalamaya doğru da gidiyor sevgili akrepler. Gelelim yaylara. Evet sevgili yayların, e, iş arayanlar varsa müjde, artık uzun zamandır iş arıyorum, iş bulamadım, sevdiğim gibi iş olmadı diyorlarsa burada Nisan onlar için iş bulma zamanı. Zaten şu anda hani bir şekilde, e, hep bir düşünüyorlar, haber alıyorlar, onu duyuyorlar, bunu duyuyorlar. Hep böyle bir dışarıdan bir haberler var ve bu haberler onların bardağını taşırdı. Artık onlar da mutlu olmak istiyor, is-, işte istediği işi yapmak istiyor. Belki iş değiştirmek istiyor. Belki başka şehre, başka ülkelere gidip orada yaşayıp orada çalışmak istiyor. Evet, bu, bu ivmeyi yakaladınız. Bir iş arayan varsa bir kere, e, Nisan'da kesin iş var.
Mart'ta.
Devam edin, bırakmayın, mutlu olacaksınız çünkü. Eşiniz, işinizle ilgili bir yenilenme olabilir. Yalnız şunu söylüyor gökyüzü. Altıncı ev günlük hayatımızdır ve orası boğa. Boğa Venüs yöneticilidir. Nedir orası? Stres yapmayın. Hani gerçi üçüncü evde zihin evinde Plüto varken biraz stres yapmayın zor gibi oluyor ama şöyle düşünün. Sizi bu anda ne rahatlatır? Biraz yalnız kalın, yürüyüş yapın, sakinleşin, özünüzü bulun, kendinizi bulun. Kötü olacak bir şey diye düşünmeyin, her şeyi iyi düşünmeye başladığınız anda pat diye önünüze gelecek zaten. Yani yayların böyle bir şansı vardır. Bu değişimi yaşayacaklar ama çok stresli giderlerse, çok böyle birden tansiyon fırlaması, yüksek tansiyon ya da başka hastalık, kötü bir şey söylemek istemiyorum. Bunlara gark olabilirsiniz. O yüzden de kendinizi ne kadar sakin, ne kadar iyi tutarsanız oradaki şeyler hep yerine gelecek zaten. Çok iyi de iş bulacaksınız. Hatta şu anda işinizden memnun değilseniz çıkın, iş arayın. Nisan'da bulacağınız iş şu andaki işten kat ve kat güzel olacak.
Evet.
Ve gelelim e, o, oğlaklara. Evet, gelelim sevgili oğlaklara. Şimdi sizin için de beşinci evde, tabii beşinci ev vurgusu e, e, hep bize iş kariyer soracak oğlaklar ama maalesef ne iş ne kariyer ne bir şey. Hayat sizi birazcık böyle hani yeteri kadar tahtını bahtını yıllardır yaptın. Zaten çalışıyorsun, iyi bir ivme yakaladın, param var, bir şeyin yok. Derdin yok aslında hani bu şekilde düşünürsek. Ama onlar için çok büyük bir takıntı. Sürpriz aşk var. Sürpriz bir bebek de gelebilir bu arada. Yani eve neşe gelecek, eve bir şey, bir mutluluk gelecek. Hayat sizi birazcık böyle kendinize doğru çekilin, yeni bir şeye hazırlanın. Çünkü bu Mart ayında onlar da e, yeni para kazanmanın yeni alanlarını seçmesi lazım. Çünkü Oğlak çok gelenekselcidir. Bir şeye başladığı zaman aynı gelenek bakış açısıyla aynı şeyi düzlemi devam ettirir. O şey rutin şekilde. Ayakları yere sağlam basar, vazgeçmez. Ama e, artık hani böyle bir dönemde değiliz. Her şey o kadar değişti, o kadar yenilendi ki sizin de yenilenmeniz gerekiyor ve yeni çağa ayak uydurması gereken gelenekselci burçlar için böyledir. O da çok gelenekselcidir Oğlak'ta, Yengeç de öyle. Ama yeni bambaşka kova çağına girdik. Artık bu böyle hani şey gibi e, bu sene kovanın e, re, ikinci reklamlarını izliyoruz aslında. Daha tam, tam anlamıyla geldiğinde çok sersemleyip bir anda bocalamamak için şu anda sıkı tutmak lazım ipi. Kendini yeni alanlarda geliştirecek, belki bir hobiye başlayacak, keyifli bir hobiye başlayacak, hobisinden para kazanacak. Yani hayatın konforlu alanına geç, biraz ailenle ilgilen, sevdiklerinle ilgilen. Çünkü onları çok ihmal ettin. Yıllarca iş, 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 çocukları çok ihmal ettin. Mesela çocuklarınla ilgilen, onların hayatında güzel şeyler oluyor, onları yakala. Ve genelde bu yükselen e, oğlakları söyledikleri, söylediği bu gökyüzünün.
Evet. Sevgi.
Ee, yani para, para vurgusu yapamadım ee, ama nedir? Zaten vardır parası, keyiflidir, şeydir. O çünkü çok güzel, yani hedeflerini çok güzel başarır aslında. Yeter ki bir hedef seçsin. Hedef seçemediği için şu anda e, zihin olarak bulanık ama üçüncü evdeki Neptün'den dolayı böyle.
Hı hı.
Elbette ki Satürn Koç'a gelecek. Siz yine bir şeylere başlayacaksınız. Bu dönem sizin için geçiş dönemi sevgili oğlaklar. Gelelim, gelelim kovalara e, sevgili Ebru'cum. Şimdi kovalar için de e, durum şöyle. Şu anda onlar bir şeyler için gerçekten hani hayatlarında ben ne yapabilirim, nasıl mutlu olurum, nasıl bir hayat kurarım bunu düşünüyor. Ama tedirginliği ne biliyor musun? İşte ortam böyle, durum şöyle, hayat buna gidiyor, sistem çok kötü oldu. Ben bu sistemin içerisinde sıkıştım. Hani sistem, sıkışmış sistemin içinden kendisini kurtarması lazım. Hiçbir yere hiçbir şey düşünmesin. Ne yapmak istiyorsa onu yapsın. Kendi sistemi çalışacak zaten bu saatten sonra.
Bu öbür sistem bağırıyor artık ben bittim, yıkıldım, yıkıldım, yıkılıyorum.
Evet.
Sen yeni bir sistem kuracaksın. O yüzden düşünme diyor. Ama tedirginlikler, korkular, çekingeler yaşıyorlar. Çok normal. Üçüncü evlerinde Kiron çok durdu, durdurdu onları. Ama Nisan'da mesela Nisan'da Jüpiter Uranüs kavuşacak. Artık onlar o e, işte taşınmak istiyorsa taşınacak. Belki bir yatırım yaptı, e, ev yatırım yapacak, ev alacak. Şey gibi düşünmesin. Hani nakde çevirir bir yatırım gerekli mi onlar için? Hayır. Zaten sizin hani eviniz varsa eviniz çok değerlenecek. Ev almışsanız yatırım, belki toprak aldınız, o çok değerlenecek. Yani sizin yatırımlarınız zaten değerlenecek. Korunuyor şu anda dördüncü evde Jüpiter'le. Ama burada içsel duygularınız artık hani hiçbir şeye dayanamayıp ne olursa olsun ben bunu bu zamana kadar yapmalıydım deyip yapmanız gereken şeyler var. Şu anda e, destek isteyebilirler. Aile destek onlar. Çok yoruldular çünkü. Şu anda hem aile destek olacak size hem de e, yakın çevreniz, kardeşler, yakın akrabalar, e, mal satmanız gerekiyorsa hayat kurmak için kendinize malınızı da satın. Çok güzel bir paraya gidecek.
Evet.
Bunu da belirtelim.
Gelelim son burcumuza o zaman.
Evet sevgili balıklara gelelim. Balıklar için şu anda o Mart ayında durum biraz zor onlar için. Neden zor? Çünkü on ikinci evlerinde Mars. Onlar hareket edemiyor, bir şey yapamıyor, köşeye sıkıştı. Hani hep böyle pasif kaldı, geride kaldı falan gibi istiyor, hissediyorlar. Hayır öyle olmadı. Yani yanlış bir şey yapmayın diye yaratıcı koruyor sizi. Sadece bu. Sizin hatalı bir şey yapmanızı istemiyor aslında. O yüzden kilitlenmiş gibi duruyorsunuz. E, sanki hiçbir şey olmayacakmış gibi hissediyorsunuz. Zaten o yüzden onların birinci evinde yeni ay olduğunda Mars birinci evlerine gelecek ve aslında hiçbir şey yapmanı istemeyen Tanrı senin yolunu açacak. Sen o arada kendine evet bir şeyler döndü, aa istediğim şeylerdi bunlar gibi durumlar yaşayacaksınız. Umarım hepiniz de tatlı harika balıklarsınızdır, fedakar ve hep, hep kendinden vermiş. O yüzden ne kadar böyle bir balıksanız o kadar büyük ödüller alacak yükselen balıklar. Sadece hayallerinize tutunun, umudu bırakmayın. Köşeye sıkışmış gibi hissetmeniz çok normal. Kötü şeyler, yanlış şeyler hayatınızda başlamasın diye yaratıcı sizin önünüze bir şey koyuyor, bir set veriyor. Ya da ne bileyim bir engel çıkartıyor. Ama bu sizi sevmediği için değil, sevip koruduğu için oluyor. İşte durum böyle sevgili Ebru'cum.
Evet. Harikaydı yine, çok teşekkür ederiz. Yatırım tavsiyesi olmamasıyla birlikte yatırım tavsiyesi yapmıyoruz tabii buradan ama gökyüzünün bize, e, söylediklerini de anlattın.
Ben,
Çok teşekkür ediyoruz. Haftaya görüşmek dileğiyle diyoruz o zaman.
ben teşekkür ederim.
Herkese iyi pazarlar.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bay bay.